Chatlere nasıl girilir bunu anlatacağım. İnternet sayfamızı açıyoruz. Gireceğimiz sitenin ismini yazıyoruz. Tabii ki sesli zirve nokta com. Tıklıyoruz arkadaşlar en üstte çıkan linke. Ayrıntılı bir şekilde okumak isteyenler buraya tıklayabilirler. Siteye giremeyenler bölümünü okuyabilirler. Ana sayfamızda sohbet odalarımıza giriş için tıklayın diyor ve biz de tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi karşımıza misafir girişi, üye girişi, yetkili girişi açıldı. Tabii ki biz ilk defa girdiğimiz için misafir girişi yapıyoruz. Örnek ben var mısın Taksim'e yazıyorum. Sohbete giriş için tıklıyorum. Arkadaşlar bu videoyu hazırlamamızın amaçlarından bir tanesi cam dört, Facebook, Twitter, M S N, Skype gibi, OK gibi sitelerden gelen arkadaşlarımız sitemize giriş yapamıyordu. Biz de onlara bu videoyu hazırladık. Evet arkadaşlar, çoğu arkadaşımızın siteye girememesinin nedeni buradaki speaky chat eklentisini yüklemek istiyor. Ee, bunu arkadaşlarımız görmüyor, fark etmiyor. Öncelikle bunu yüklememiz gerekiyor. Bunu yüklemeden siteye giremeyiz. Bu eklentiyi bu bilgisayardaki tüm kullanıcılar için yükle diyoruz. Ee, eklenti çok küçük. Tekrar yükle diyoruz. on on beş saniye gibi kısa bir sürede yükleniyor zaten. Sitemizde pop müzik, her telden izdivaç, rap odası, artı on sekiz odalarımız bulunmakta. Odalarımızın üstüne tıklayarak
Gözünde ne filminde?
istediğiniz herhangi bir odaya gidebilirsiniz. İşte bu şekilde. Eğer ki kamera açmak isterseniz buraya tıklayabilirsiniz. Kamera ve ses ayarlarınızı buradan yapıyorsunuz. Sesli zirve nokta com'a hoş geldiniz. Hoş sohbetler dilerim. İyi günler.